Merhaba. Bugün on bir Ağustos iki bin yirmi dört altmış birinci Uluslararası Troia Festivali'nin üçüncü günü. Şu an saat sekiz buçuk. Bugün ben Gülsün Onay'ı tercih ediyorum. O etkinliğe katılacağım. Gülsün Onay Piyano Resitali. Çimenlik Kalesi'nde bir saat sonra dokuz buçukta. Şimdi yürüyerek yola çıktım, gidiyorum. Kendisi bilmeyenler için devlet sanatçımız. Piyano virtüözü. Hadi bakalım, şimdiden bana iyi seyirler. Evet, konser alanına yaklaştım. Karşıma afişi çıktı. Hadi gidiyorum bakalım.
Yıldızların altında müthiş bir gece oldu. Rüya gibi. Teşekkürler Gülsin Onay ve Çanakkale Belediyesi.
Hemen sayın gibi böyle geziyorsun da hani dikkat et.
Sağ olun. İyi geceler. Hadi bakalım, herkese iyi geceler.